Hocama ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii tabii buyurun.
Bu burada marul var, e, çilek var. Siz ürünleri nasıl ulaştırıyorsunuz? Böyle kavanozlarda mı ulaştırıyorsunuz hastalara veya ihtiyacı olanlara?
Şimdi bakın zaten şu problem şu. Tıbbi bitkilerle zepseyi meyveyi karıştırmamak gerekir. Şimdi Avrupa Birliği İlaç Kodeksi dedim. Farmakope yüz on iki bitkiyi tıbbi bitki olarak yılların yani klinik araştırması yaptıktan sonra bunu belgelemiş. Mesela şurada bir bitki göstereyim. Bu laden gülü. <clears throat> Türkiye'de bunun kilosu üç lira. Almanlar bunu alır, bundan ekstrakt yapar. İlaç yapar. Biz bunu bilmiyoruz, tanımıyoruz bile. Türkiye'de milyonlarca ton var bu bitkiden. <clears throat> Yani besin alerjisine karşı kullanılır. Almanya'dan bunun hapını millet vatandaş getiriyor buraya, satıyor. Almanlar bunu besin alerjisi olan hastaları tedavi ediyor.
Yani siz de kapsül olarak üretiyorsunuz bunu, değil mi?
Ama biz bunu kapsül olarak tabii. Biz bunu Türkiye'de tanımıyoruz. Şimdi Türkiye'de bitkilere karşı bir alerji var. Ama şu bitki şöyledir, bu bitki böyledir ki tehlikelidir gibi. Bir bitki, yani herhangi bir bitki tıbbi bitki ise o bitkiyle ilgili yüzlerce klinik araştırması yapılmış. Avrupa İlaç Kodeksine girmiş. O bitkiyle artık herhangi bir tartışma olmaz. Neden? Mesela kekik. Kekikle ilgili bir problem olmuş mu? on bin yıldır belki kullanılıyor. Adaçayı, nane, efendim, sarı kantaron.
Neye göre olmamıştır? Hangi testle olmamıştır bunlar?
Hı? Klinik araştırması yapılan bitkiler diyorum.
Şimdi kekik, kekik kullanan bütün insanlara ulaşmışlar ve hiçbir rahatsızlık vermediğini mi görmüşler klinik araştırmalarda? Siz kekiğin hiçbir rahatsızlık vermeyeceğini söylüyorsunuz. Hangi araştırmaya dayanarak kekiğin hiçbir rahatsızlık vermeyeceğini söylüyorsunuz?
Ha maşallah, iyi güzel bir soru sordun. Buradan ben ne getirdim? Dergi getirdim. Böyle bir soru sorulacağını bildiğim için. Bu ilmi bir dergidir. Zeitschrift für Phytotherapie. Almanca. Mesela burada alıç diyor. Alıç. doksan çeşit alıç yetişir. doksan çeşit alıçtan sadece ikisi tıbbi maksatla kullanılır. Almanya'da bunun çiçeğinin ve yaprağı destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktından kalp rahatsızlarına karşı ilaç yapılır ve satılır. Almanya'da, sadece Almanya'da yüzden fazla firma bunun damlasını, drajesini yapıyor, satıyor. Sadece bir yıl içerisinde dört bin beş yüz hasta tedavi edilmiş. Kalp damar rahatsızlığı olarak.
Şimdi şurası önemli ama şimdi e, şöyle.
Bir dakika. Bak burada çok şey var. <laughs> Ben böyle sorular yok.
Yani siz sizin de bayileriniz var, kendi satışlarını
Burada
Şuna döneceğim.
yapan
Hamamelis,
Şimdi biraz sonra bakın şurası
şubeleriniz var.
Hamamelis virginiana, cadı fındığı.
önemli. Yani e, bitkisel e, ilaç satıcıları, yani bitkisel e, bu çağrı merkezleri veya aktarlar olsun.
Doktor tavsiyesi olmadan, e, tıp doktorlarının veya beslenme diyet uzmanlarının tavsiyesi olmadan herhangi bir e, ürün verebilir mi, veremez mi? Bunun tartışmasına döneceğiz ama programı açarken on altı yaşındaki Rümeysa'dan bahsetmiştik. Şimdi e, tedavisi devam ediyor Rümeysa'nın. E, o da bu tarzda bir ilaç mağduru, e, komaya girdi, uzun süren bir tedavisi oldu.
Ismi ne? Kimyasaldır. Kimyasal, bitkisel değil.
Kimyasal. Şimdi onun da ayrımını konuşacağız.
Bitkisel değil.
Bitkisel diye satılıyor.
Yani bitkisel değil. Bitkisel değil.